Benim şehirlerimi değiştirenler, benim tarihimi değiştirenler, benim maneviyatımı değiştirenler, ben şikayetçiyim ya Rabbi, şikayetçiyim ya Resulallah.
Bütün dava yaratıcıyı tanımaktı, tanıtmadılar. Allah'ı anlatmaktı, anlatmadılar. Her şeyi yaktılar, yıktılar ama yerine hiçbir şey yapamadılar. Tarık Timurtaş Uçar bu cümleleri yıllar evvel on yılda on beş milyon genç yarattık diyen müflis zihniyete söylüyor, yüreğinde kopan fırtınaları böyle dindiriyordu.
Sahip olacaksın İslam'a, sahip olacaksın nesline, sahip olacaksın Kur'an'a, sahip olacaksın şu kürsüye. Oyuncak mı zannediyorsun burada konuşmayı sen?
Cesurdu, zekiydi, vaazlarını on binler dinlerdi.
Yapmayın. Namaz kılıyor diye subay ve astsubayları ordudan atmayın, Allah aşkına yapmayın. Mazlumun ahı mahveder sizi.
Gerçek İslam'ı anlatmak uğruna çekmediği çile kalmadı. on iki Eylül askeri darbesinde kırk sekiz mahkemede yargılandı.
Anamdan emdiğim vallahi burnumdan geldi. Parmaklarımızdan cereyanlar vererek bizi sorgulamaya tabi tuttular. Anamızı ağlattılar. Niye böyle söyledin? Niye ayet okudun? Niye hadis okudun? Muhammed Mustafa kim ulan diyor bana savcı. Kim ulan bu Allah diyor. kırk sekiz mahkemede çekmediğimiz kalmadı. Daha bu memleket kalkınabilir mi? Bir hoca bir ayet okumuş, ne var yani? Konuşmak suç, anlatmak suç, söylemek suç. Peki nasıl kalkınacaksın? Ben fikrimi söylemeyeceğim, öbürü söyleyemeyecek, öbürü söyleyemeyecek. Nasıl kalkınırsın peki? Nasıl medeniyet kurarsın sen?
Hiçbir zaman devlete karşı çıkmadı. Devletini sevdi. Karşı çıktığı sistemin bozukluğu, adaletsizlik ve devlet eliyle işlenen zulümlerdi.
Çoluk çocuğunuza sahip olmasanız mahşer günü davacıyım sizden. İşte bir garip vaiz şehzade başında konuşuyormuş. Gidelim de dinleyelim hele ne söylüyor, ne söylüyor diye basit bir anlayışla geldiysen vallahi yakandan yapışırım senin.
Hakkında kirli propagandalar yürütüldü. İlginçtir ki birileri tarafından doğuda devletçi hoca diye yaftalanırken, batıdaysa devlete isyan eden ve isyana teşvik eden biriymiş gibi gösterildi.
Bu cennet vatanı, cennet vatanımızı, cennet vatanımızı cehenneme çevirenleri kahreyle ya Rabbi!
Ömrü boyunca Müslümanın siyasette işi olmaz yalanıyla mücadele etti. Peygamber Efendimizin kurduğu İslam devletini mescitten yönettiğini hatırlattı.
Müslüman, uyanmalısın Müslüman, uyanmalısın, inanmalısın, İslam'a sahip çıkmalısın. Sen eğer Muhammed'in ümmetiysen, sen Kur'an'a iman ediyorsan, sen Allah'ın kuluysan, bırak siyasi çekişmeleri, bırak politik kavgaları, bırak parti pırtı davalarını, İslam'a ve Kur'an'a sahip çık Müslüman.
Allah'ın emirlerinin çiğnendiği bir devlette neler yaşanacağını söyledi. Terörü, anarşiyi işaret etti.
Hangi Müslümanlıktan bahsediyorsun? Müslümanın karısı böyle olamaz. Müslümanın kızı böyle olamaz. Müslümanların cemiyeti böyle olamaz. Müslümanın idaresi böyle olamaz. Ortada Kur'an-ı Kerim vardır. Allah'ın hükümlerini böylece rahat rahat çiğneyemezsiniz. Allah sizi cezalandırır. Terörle, anarşiyle sizi Allah cezalandırıyor.
yirmi Ocak iki bin tarihinde vefat eden Timurtaş Uçar Hoca Efendi, Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Topkapı'daki eski Kozlu Mezarlığı'na defnedildi.
Ne bin dokuz yüz seksenin kudretli postalları ne de yirmi sekiz Şubat'ın apoletli paşaları, hiçbiri onu yolundan çeviremedi. Timurtaş Hoca Efendi ebediyete irtihalinin on altıncı yıl dönümünde hasretle ve rahmetle yad ediliyor.